Güncellemesi geldi. Neyse. Durun bir dakika. Neyse arkadaşlar, ilk başta şeytanla başlayalım. Bana melek çıktı. O yüzden biraz sinirliyim. İnşallah kostüm bir şey çıkar. Arkadaşlar ben kutu sanıyordum. Star hediyesiymiş. Dokunuyor sileti. Ne geliyor? 500. Abi bu ne ya? Ben de bir şey oldu sandım yani. <laughs> Çok kötü. Meleğe bakalım. Melek'te ne varmış? Melek'te de kesin kötü bir şey vardır. Ben şimdi ne geliyor? O kadar etkinlik. Etkinlik de. Aa 500 alsın. Aa çok sevindim ha. Bade işte yanımda. Değil mi Bade? Bu ne? Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Seçtim hadi. Haydi diyorum. Juju geldi bu arada arkadaşlar. Yatayım mı ben de? Tamam. Arkadaşlar Bade'yi dinlemek zorundayım anca yok. Bir dakika, savaşçılar ne? Ne olmuş ne? Lan? Edgar nasıl 34? Veya Leon 33. Anlayamadım. Bir dakika bir dakika rütbe. Hayır. Lily 32 falan filan da oğlum arka plan bu ha. Hadi ne? Oturayım mı? Tamam. Ne gelmiş? Bunlar ne alaka? Bir dakika, diğer hesaplarıma geçeceğim. Bekleyin abi. Şu anda bu maceracı Uygar hesabıma giriyorum. Acaba bunda yazı turada şeytan mı çıkacak, melek mi? Ya şey çıktı arkadaşlar. Melek. Bir kere bile şeytan çıkmıyor olacak mı?
Tamam, ilk bunu açalım. Kesin bir şey çıkmayacak gene de arkadaşlar. Gene de şansımı deniyorum. Bunlardan sadece şeyler mi çıkıyor yani? İstesem arkadaşlar şu 5 melek hediyesini de alabilirim. Yani diğer hesapta. Veya şeytan değil. Alabilirim. 5'e 10 tanesini de alabilirim. Yani 2 tane alabilirim arkadaşlar. 2 tane var ya. <laughs> Başka şeyler de çıkıyormuş galiba. Tamam. Yatıyorum ben. Tamam ya. Bakın arkadaşlar.
Ne.
Evet, tamam. Anladık artık. Değil mi arkadaşlar? Ben de yazı turayı böyle yazı turayı seçiyoruz falan sanıyordum arkadaşlar. Yani öyle şey dükkana gir ya şeytan şeyin almayı unuttum. Bari sen de artık susar mısın? Video çekiyorum, video. Tamam tamam, ağlama ya, ağlama. <laughs> Neyse arkadaşlar, devam edelim biz. Hop. Boomlak. Sprey. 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 Sprey çıktı. Arkadaşlar galiba hiç bana melek çıkmayacak. Diğer hesaplarımdan birine geçeyim. Hesap değiştir. Gittik ayarlı. Vallahi sıra sıra bütün hesaplarıma gireceğim.
A, B, B, D.
Aha şeytan çıktı. O arka plan iyiymiş. Geçti şeytan. Şarkı da farklı. Ne yapıyorsun? Kız, öpüyor musun?
Aba,
Hadi gir. Şeyden hediyesini atalım. Şeyden. Şeyden hediyesi. Şeyden. Şeyden. Arkadaşlar ya ben 100 şey gelecek sanıyorum. 100 100 verecek ya.
Abba.
Çıkan şeyim ben.
Abba. Ay.
Ha bari bir şey tamam.
C.
Borumuzu severiz.
C.
Ruh tacı.
C.
Seç.
Ya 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 ya.
Melek. Işıltılı dokunuş. Melek olduğum bir sonraki günde açabiliriz.
Anne. Ma. He.
Her gün değişiyor.
Aya be. C.
Her gün değişiyor.
C. Ne.
Gerçek diyorum, her gün değişiyor arkadaşlar.
Hu. Hu. Hu.
Melek olduğum bir günde diyor çünkü. Yani gün dediğine göre arkadaşlar her gün değişecek gibi.
Afu. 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 I. Ha.
Belki meleği sevdik, melekte kalmak istiyoruz. Şansımızı deneyeceğiz.
Ulu. Ashi. Asha.
Melek hediyesini açıyoruz.
Asha. Dadisi.
Hadi susar mısın? Videodayım.
Asha.
Gıdı gıdı gıdı.
Asha. Hele. Asha.
2 yaşına girdi.
Asha. Asha.
Bade de. Ay ya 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 ya.
Asha. Asha. Asha.
<laughs> Ay Bade yapma.
Asha. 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 Asha.
Artı bir şey geldi mi? Hayır. Bunun yarışma var bir tane de arkadaşlar. Yine 3 hesaplaşma. Ben burada birinci olmaya çalışacağım. Arkadaşlar küçük kupa kutusu aldım. Oo, bundan zaten şey çıkıyordu. Her sezon gelecek. Sezon. <laughs> Her sezon arkadaşlar. Sezon gelecek her. Bir dakika, o zaman kupalardan fazla. Anlamadım. Dur usta. Ay ustalık işte ya. Ustalık.
O.
Bir dakika.
No.
Yok. Kupa olduğu gibi. 624 var. Ben hiper şarjlı koltuğumla oynayacağım. Ya 5'e kadar ne ara aldınız? Yok sen bozmayın be. Koltuğa girerim, koltuğa alıyorum abi. Kolt iyidir. İyidir. İyidir.
Öldüm arkadaşlar. Esselam okundu. Doğdum. Arkadaşlar biraz savaştayız. Oğlum sekseydi çok iyi olurdu ama arkadaşlar. Ya o çıkmasın işte, ben böyle ateş ettiğimde çık. Ben de ikide bir ölüyorum ya. Kit olmasa hepimiz ölürdük zaten. Kaçak. Yapma. Yapma. Etme. Gittim. Oğlum ya. Gittim gittim. Zafer aldım. Gittim gittim ya. Kazandım saydılar ya. İyi. Başka karakter seçip başka bir karakter seçeceğim. Kafam karıştı, Türkçeyi unuttum. Yok gelmedi hala gelmedi. Şu anda buraya edebilirim. Evet bir seviye. Sandy.
So tired.
Colt Ferşerz evet. Edgar gel bakayım.
Back on the grind.
Sıralamada 15. olamam. Arkadaşlar şu anda iyi gidiyorum. Yani nasıl oynayalım?
Tane değil. Güzel. Ama lütfen çıkma ben çalıdayken. Diğerleri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Ölsene lütfen.
Big yikes. So lame.
Uy. Sapladı. Şöyle ünlü var ya.
Back on the grind.
Birinci olduk Shelly sayesinde. Orada şöyle bir bastı.
YOLO! Woo!
Dokuzuncuyum.
Babisi.
Bakayım.
Babisi.
Aa, bakıyor musun? Tamam. Arkadaşlar bari hala yanımda. Gitmiyor. Beni çok seviyor çünkü. Değil mi kız? Beni seviyorsun değil mi? Konuşmuyor. <laughs> Bari konuşsana ya. Ne oldu kız? Ben var ya öyle bir belli oluyorum ki arkadaşlar. Bilemezsiniz.
I'm lagging. Wow, hardcore.
Ben şu anda ölebilirim. Ve bende şu anda bir sürü şey var. Yük var.
Lol.
Arkadan vurdum ben. Şunu almamız lazım.
Leave me alone.
Güzel. Bunu da aldık. Arkadaşlar açılıyor. 100 kredi.
Ye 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 ye.
Baştan söylemem gerekirse 7. oldum.
Abiş, abisi, bak.
Görev yerine girmiş.
Brother, sashimi style.
Doğru, ben şu anda şuradayım bak. Yedinciyim burada.
Abba. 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 Bisi bisi ya.
Az önce şu sıfırlardaydım.
Anneme ya.
Birleri geçtim, ikileri geçtim, üçleri geçtim.
Anneme ya.
İki tane üç kaldı.
Anneme ya. Anneme ya. Ay.
Şu anda bir ödülümüzü alalım. Juju açtım.
My magic's thicker than gumbo.
Juju açtım. Göstermem gerekiyor. Suda yürüyebiliyor Juju. Nasıl bir harita bu? Su yok haritada.
Ya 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 ya.
Sulu bir haritaya girmem lazım.
Bisi ya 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 ya.
Bak tam buralık. Diyeceğim de 5'e 5'lerde doğru çıkılmıyor dışarı. Burada iyi gider. Bekle. Burada da iyi gider. Bunlar zaten hiç bakmama gerek. Şöyle yiyeyim diyeceğim.
Ya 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 ya.
Rastgele sen zaten. Aa!
Ya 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 ya.
Bozuldu. Burada su var sadece. Neyse en iyisi knockout.
My needle is on point. Hotter than hell and twice as mean. Y'all about to get stitched up.
Bir tanecikten de bir şey olmaz ya.
Womp womp. This hot mess is gonna melt your soul, child.
Hadi arkadaşlar oynuyoruz. Bak sen ne yapıyorsun? Bak bunu tak.
Abba.
Ay bunu işte ya. Bu mu? Bu mu? Bence bu. Neyse arkadaşlar ben şey yapayım.
Step up or step out.
Bakın arkadaşlar. Suda böyle yürüyebiliyoruz. Ve yukarı vuruşta olduğundan çok iyi.
I said who put a curse on me?
Bakın arkadaşlar çimendeyken bile farklı şey yapıyor bu arada. Oğlum ya sudan gideceğim ben. Şu suya vuramaz. Aldık gibi zaten her şekilde. Bak arkadaşlar burada da yükselmiyor ama bakın burada uzuyor.
Hadi benim şey al ya. Hayır ya, öldü. Gittik biz arkadaş. Bir yüzünden. Kaçsana oğlum ya, adam vurmuyor ya. Ben sularda gezineceğim. Oğlum ya. Keşke zıplayabilen bir karakter olsaydı. Çok güzel olurdu.
Geology rock. Hotter than hell and twice as mean. My voodoo is gonna get you.
Tamam arkadaşlar. Sudayken falan filan her şey. Lan benim bir şey de sudan yürüyebiliyor. Arkadaşlar jüjümük. Jüjümük. <gasps> Jüjümük. Jüjü'yü sevmiyorum diyor ya benim arkadaşlarım. Jüjümük.
This hot mess is gonna melt your soul, child.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.